Sevban radıyallahu anh rivayet ediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Yuşikul umemu en tada'a aleyküm kema tada'al akiletu ila kas'atiha. Yakında kafirler sofraya oturmuş başkalarını sofrasına davet eden kimseler gibi sizinle savaşmak için birbirlerini davet edecekler. Yani sizin başınıza üşüşecekler. Bunun üzerine orada bulunan sahabe efendilerimizden birisi fekale kailun dedi ki min killetin nahnu yevme izin. O gün sayı bakımından az olduğumuz için mi bize saldıracaklar dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kale bel entum yevme izin kesirun. Hayır, bilakis sizler o gün sayı bakımından çok olacaksınız. Kalabalık olacaksınız. Fakat velakinneküm gusâun ke gusâ'is seyli. Çerçöp gibi olacaksınız. Tıpkı selin üzerinde sürüklenen, parçalanmış, dağılmış çerçöp gibi olacaksınız buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun sebebini şöyle anlatmaya devam etti. وَلَيَنْزِعَنَّ اللّٰهُ مِنْ صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Çünkü Allah sizin düşmanlarınızın kalbinden korkuyu söküp alacak, düşmanlarınız size karşı korkmayacak. Ve devam etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. وَلَيَقْذِفَنَّ اللّٰهُ ف۪ي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ. Ve sizin kalbinize de vehni atacak dedi. Orada bulunan sahabe efendilerimizden bir tanesi, Ya Resulallah, وَمَا الْوَهْنُ, vehin nedir? Bize söyler misin dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, Kale hubbud dünya, dünya sevgisi ve kerahiyetül mevti ve ölüm korkusudur buyurdu. Aziz ve kıymetli dinleyenler, İslam aleminin, Müslümanların eski izzet ve şerefine kavuşabilmesi için iki şeyi yapması gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere buyurdu. Eğer kalbimizde hubbud dünya, dünya sevgisi oldukça ve kerahiyetül mevti ve ölüm korkusu bulundukça, ölüme zafere gider gibi gitmedikçe Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Müslümanların eski izzetini, şerefini, kuvvetini asla vermeyecek. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kalbimizden dünya sevgisini atıp kendisine adeta koşarcasına gelen kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin.